Bu kadınların yüzündeki korkuyu, endişeyi, üzüntüyü, öfkeyi görebiliyor musunuz? Ufak bir kaş çatış, irileşmiş bir çift göz bebeği, gerilmiş bir dudak. Bunları fark edebiliyor musunuz? İzlediğiniz bu videodaki tüm kadınlar şu an ülkedeki kadına şiddet haberlerini izliyorlar. Yüzlerindeki duyguları görebilirsiniz. Peki ya o duyguların anlamlarını? O duyguları anlamlandırmak için bir yapay zeka kullanarak tüm mimiklerini tespit ve analiz ettik. Bu kadınların çekim esnasında hissettikleri her bir duyguya karşılık gelen renkle analizin sonuçlarını birleştirdik. Ortaya tek bir renk çıktı. Değişimin rengi. Değişimin rengini kullanarak bir kadın girişimciyle mumlar hazırladık. Kadına şiddetin mum gibi yanıp eriyip yok olması ve değişimin başlaması için. Gelin tüm geliri Mor Çatı Derneği'ne bağışlanacak bu mumları hep beraber yakalım. Kadına şiddeti o mumlar gibi eritelim.